Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün beni ayakta evin içinde gezerken görüyorsunuz. Bugün çok farklı bir video çekeceğiz. Bugün gerçekten güldüğüme bakmayın. Çok garip bir video çekeceğiz. Daha önceki korku videolarımda size asla denememeniz gereken uygulamalardan bahsediyordum. Bugün garip bir uygulama deneyeceğiz ve bunu siz kendi telefonunuza da indirip deneyebilirsiniz kendi evinizde. Olay şu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu an ben kendi evimizin içerisindeyim ve bu evin içinde bir uygulamayı test edeceğim. Uygulama şu şekilde. Evin içinde bizim göremediğimiz varlıkları gösteren ve bizim duymadığımız sesleri duyan bir uygulamayı test edeceğiz evin içinde. Mesela bazen bizim evimizde kedimiz durduk yere bir yerlere kilitlenebiliyor. Mesela aslan burada görüyorsunuz. Bak aslan. Böyle saçma sapan bazen durup bir yerlere kilitlenebiliyor. Aslan selam ver videoya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Neyse gelmedi. Bazen kendi kendine bazı yerlere böyle çok odaklanabiliyor. Sadece takılıp kalıyor oraya, yani bir şey varmış gibi orada. Ve e, insanlar, bazı din adamları, din insanları, yani dini bilgileri yüksek insanlar diyelim. Onlar kedilerin bir yere odaklandığında gerçekten orada bir şey gördüklerini söylüyorlar. Yani böyle bir inanç da var bazıları tarafından. Ben de bunu düşündüğüm için bu uygulama testi yapmak istedim. Çok fazla uzatmayacağım. Şu an bu kameradan kendimi çekiyorum. Birazdan buradan da, bu arada karımla benim fotoğrafım arkadaşlar görüyorsunuz. Çok tatlıyız Beşiktaş stadında. Evet, sevgilim olduğunu da bu videodan öğrendim. Arkadaşlar görüyorsunuz, benim çok tatlı bir sevgilim var. Çok mutlu bir ilişkimiz var. Allah nazarlardan saklasın inşallah, amin. Evet, şimdi telefonda iki tane uygulama var. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu paso, yani kırmızının altında görünen, bak Kur'an uygulaması da var, görüyorsunuz. Arada Kur'an da okuyorum ben. İki tane uygulama var burada. Birisi Ghost Detector, diğeri Ghost Hunting yazıyor. Siz de uygulamalarda App Store'da veya Google Store'da bunları aratıp bulabilirsiniz. İlk başta evin içinde bir ses dedektörü yapacağız. Bakalım hangi odalarda garip garip sesler geliyor bizim duyamadığımız. Şimdi ben telefonumun ekran kaydını başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üç, iki, bir, kayıt. Evet, şimdi ses uygulamamıza girdim. Bazen sizden arkadaşlar para falan isteyebiliyor bak. Bak. Bak şu an sesleri inceliyor bak. Evin içinde geziyorum. Aynen bu şekilde şimdi birazdan şu an uygulamayı kapattım. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Siz de eğer denerseniz bu uygulamayı, siz de neler yaşadığınızı bu videonun yorumlarında yazmayı unutmayın. Hepinize yorum atacağım. Hepinizin yorumlarına bakacağım. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamaya giriş yaptım bakın. Evin bu odada böyle gezeceğim. Bak bizim aslan yine bir yere odaklandı bak. Aslan bir yere odaklandı, yine sadece oraya bakıyor. Bak şu an sesleri kontrol etmeye çalışıyorum. Bak, bak, bak bir şey bir şey duyuyor. Bak. Şu an duymuyor. Bir şeyler duyduğunda dıt dıt diye ötmeye başlıyor. Bak. Deniyorum. Şu an bir şey yok. Şimdi telefonu, kamerayı elime alacağım. Odaları yavaş yavaş gezmeye çalışacağım. Elimde telefonla birlikte. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Uygulama bu şekilde açık. Bak, geziyorum odaları.
Odanın her yerini gezdiriyorum uygulamaya. Bak, bak. Bir şey duyuyor. Burada bir, burada bir yerde bir şey var. Burada bir yerde bir şey var. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Nerede? Allah belam, yemin ediyorum bir ses geldi. Allah belamı versin bak. Bak. Bak bir şey var. Burada, bur, tam burada bir şey var. Tam burada bir şey var. Bak. Bak. Evet, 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 evet. Bak. Bak yükseliyor şeyler bak. Bak. Evet, evet, evet. Evet, evet. Ses dalgası var ama herhangi bir ses gelmiyor. Sadece böyle bir gıcırtı. Şu an bir şey yok. Diğer odaları gezeceğim yavaş yavaş. Bak çıkıyorum buradan. Şu an antreye geldim. Bak. Ses yok. Ses yok. Geziyorum. Gezmeye devam ediyorum. E, ses dalgaları şu an çalışmıyor bak. Şu an burada bir problem yok diyor. Şu an benim odama giriyoruz. Görüyorsunuz burası benim YouTube videolarımı çektiğim yer. Bir oda vlogu falan gelebilir belki. Burada dumbbell'larım var bakın. Videodan ayrı. Evet. Bekliyorum hala ses herhangi bir şey çıkacak mı diye. Geziyorum. Geziyorum. Hala bir şey yok. Bak benim odada hiçbir şey yok bu arada. Aslında olması gereken yer burası. Benim odamda hep böyle korku videoları falan çekiyoruz ya. O yüzden bir şeyler bekliyordum ben burada. Bak burada bir şey yok. Salonda bir şey var abi, salonda. Bak antreyi tekrar geziyorum. Bir şey yok. Oturma odasına giriyorum. Şu an oturma odasındayız. Bak. Aha bak. Bir şey var. Burada bir şey var. Dur. Dur dur dur. Kamerayı sabitle. Kamerayı sabitle. Bak. Bur tam burada. Aa bak yemin ederim bir ses geldi. Bak. Bak. Geziyorum. Geziyorum. Oturma odasında da bir şey var arkadaşlar. Yüzde yüz oturma odasında da bir şey var. Bak. Bak. Şuna bak. Bak burada dıt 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 etmeye başlıyor. Yani uygulama dıt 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 etmeye başladığı an orada bir şey var demektir arkadaşlar. Anladınız mı? Olay bu. Telefonunuzda bu uygulamayı indirdiğinizde odaları tek tek gezin. Sadece şu, şu sesi duyduğunuzda hiçbir şey yok ama dıt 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 etmeye başlayınca bir şeyler var bak. Bak. Bak yine geldi. Bak burada bir yerde. Devam ediyorum. Geziyorum odayı. Geziyorum odayı. Bak tam burada. Yine aynı yerde bak. Tam burada. Tam burada. Tam burada.
Bak. Bak buraya gelince hiçbir şey yok. Bak az getiriyorum. Şurada bir yerde bir şey var. Tam şurada. Bak yine geldi. Bak. Evet. Oğlum çok garip lan. Diğer başka bütün odalarda gezdim. Mutfağa gezelim bir de dur. Hemen mutfağa geçiyoruz arkadaşlar hızlıca. Bak burada hala bir ses var ama garip bir ses gelmiyor. Aslan. Aslan yine bu odaya geldi bak. Tam bu ara. Bak ötmeye başladı. Bak. Allah belamı versin bir ses geliyor yemin ederim. Şu an mutfağa giriyorum. Mutfaktayım. Bak. Oha! Mutfakta daha beter. Bak. Oğlum mutfakta kafayı yedi uygulama. Aa bak bütün sinyaller yükseldi. Ay yemin ederim bir ses geldi. Allah belamı versin bak. Yemin ediyorum bir ses geldi. Mutfa- Abi mutfak çok kötü durumda şu an. Mutfak inanılmaz kötü durumda. Arkadaşlar sesleri duydunuz. Şimdi bir de evin içinde bu az önce ses gelen yerlerde bazı hayalet görüntüleri varsa onları göreceğimiz uygulamayı açıyorum. Şu an ekran kaydımız hala açık. Bu kamerada kayıtta beni görsün. Bakın şu anda da evin içindeki hayaletleri görebileceğimiz bu uygulama bak.
Calibrating sensors.
Bak açılıyor şu an. Bu uygulama paralı ama parasız versiyonunu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak ilk başta geldiğinde sizden bir ücret isteyebilir start'a bastıktan sonra.
App upgrade recommended.
Bak bunu yapmayın. Çarpıya basın direkt para ödemeyin. Yani satın aldığınız zaman reklamlar falan çıkmıyor artık ama bence gerek yok satın almanıza. Evet şu an bak.
Ghost radar activated.
Bak aha. Bak şu an evin içini gezeceğiz arkadaşlar hep beraber. Bak siz burada beni izleyin, ben bu odayı gezeceğim. Siz beni izlemeye devam edin. Bak. Ekran kaydında zaten çektiğim yerleri görüyorsunuz. Bak. Birazdan bir şey varsa eğer bize sinyal verecek. Bak. Şu an bir şey yok. Burada beni görüyorsunuz zaten. Bakın. Bak hiçbir oynama falan yok bak. Herhangi bir şey yok. Burada oda değiştiriyorum. Hızlıca oda değiştiriyorum. Hızlıca. Gel abi. Gel. Bak. Antredeyim şu an. Görüyorsunuz. Kendi odama giriyorum. Kendi odam. Görüyorsunuz. Herhangi bir sinyal vermiyor. Benim odada hala bir pro... Aha.
Ghost signal acquired.
Aha bir şey gördü. Bir şey gördü. Bir şey gördü. Bir şey gördü. Nerede ne gördü? Bak sağa dön diyor. İyice sağa dön diyor. Dönüyorum sağa. Sağa dön diyor. Allah bak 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 şuna bak, görüyor musun? Bak bak bak. Bak bu ne? Bir dakika. Dur. Telefon sağ telefon sabit durması lazım. Telefonun sabit durması lazım. Şurada durur mu? Durur. Dur. Bak.
Signal lost.
Bak gitti gitti. Dokunacaktım, elimi getirecektim. Gitti, kayboldu. Kayboldu. Sinirlendim şu an. Dur.
Şu an antredeyim. Salona geçiyorum. Salondayım. Bakalım salonda bir şey gör. Aha, aha bir şey oluyor. Salonda da sinyaller artıyor he. Bir şey yok. Bir şey yok. Aha. Bak. Bir aa, aa bak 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 şuna bak. Bak buna dokunmaya çalışacağım. Telefon sabitle, sabitle telefonu. Sabitle telefonu. Bak. Bak, bak, bak. Bak görüyor musunuz? Bak elimle değebiliyorum. Bak bak. Bak şuna bak. Aa.
Ghost signal acquired.
Bak uygulama size böyle. Abi çok garip değil mi ya? Uygulama size bu şekilde evin içinde. Allah belanı vermesin, üstünü üstünden geçebiliyor mu bunu? Of. Oğlum yemin ederim tüylerim diken diken oldu şu an. Cidden evin içinde bir şey varmış gibi hissediyorum şu an. Acaba gerçekten bizim göremedik. Bak sağa dön diyor. Sağa dönüyorum. Bir şey var mı? Yok. Yok yok bir şey yok. Dön diyor. Allah.
Signal lost.
Ne oluyor ya? Bir şey mi var burada? Bir şey yok. Aslan? Aslan, aslan keyfe keder takılıyor. Aslan, aslanı görüyorsunuz. Aslan burada. Tekrar oturma odasında hiçbir şey yok. Benim odamda bir şey yok. Antrede bir şey yok. Mutfak az önce çok sıkıntılıydı. Mutfağa tekrar giriyorum. Bak. Mutfak. Mutfaktayım. Mutfakta. Mutfakta da bir şey yok. Ama salonda vardı abi. Salon, salonda direkt bir şey çıktı ya. Bir benim odamda bir de salonda bir şey çıktı bak. Salona girince yine aynı şeyi verecek mi? Aha bak bak salonda yine aynısını yaptı bak.
Ghost signal acquired.
Dönüyorum. Dön diyor. Dönüyorum. E bir şey yok. Sabitleyeceğim kamerayı. Arkadaşlar şöyle izleyin siz de. Bir şey görürseniz yorumlara yazın. Bak. Bakıyorum. Bir şey göremiyorum. Bak dön diyor. Dönüyorum. Aşağıda bir şey yok. Bak aslan. Aslan. Bak aslan yine bir sabitlendi bak bak. Bak aslan yine bir sabitlendi, görüyor musunuz? Bak bak. Bir çöktü böyle, bir avını bekler gibi bekliyor. Ama bir şey gözükmüyor. Aha.
Signal lost.
Kayboldu yine. Abi çok garip uygulama ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de bu tarz uygulamalarla evinizin içinde neler olup bittiğini, duyamadığınız sesleri duyabilirsiniz. Böyle uygulamalar var iki tane. İsimlerini söylemiştim. Ghost Detector ve Ghost Hunting diye bir uygulama. İki tane uygulama var. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.